Merhabalar. Bugün travmalardan bahsetmek istiyorum. Travmalar neler olabilirler? Çocukken yaşadığınız büyük acı kayıplar, e, tacizler, tecavüzler, özellikle aile içindeyse çok büyük yaralar açabiliyor. Dededir, annedir, büyük kayıplar. Bu herkes için geçerli değil. Ee, bazıları yaralarını çok daha çabuk sarabilir, hayata dönüş yapabilir. Bazıları travmasına sarılarak kendisine bunu bir benzin, bir itici güç olarak kullanarak e, hayatta ilerlemeyi, kariyer yapmayı, daha iyi bir aile kurmayı hedefliyor. Ona sarılıyor. İşte travma ona sarıldığınız yerde en tehlikelisi oluyor. Nasıl ki travmayı görmezden gelirseniz bir tehlike, sarılırsanız iki tehlike şeklinde anlatayım. Görmezden gelirseniz, onu içinizden çıkartmazsanız, affetmezseniz hemen her şeyi yok sayıyorsunuz. Daha iyi bir aile kurayım derken daha şiddetli, daha hırslı, daha çok bağırdığınız bir aile kuruyorsunuz ama size göre siz hiç sinirli değilsiniz. Karşınızdaki e, öfkeli birisi, karşınızdaki anlayışsız birisi, karşınızdaki suçlu, iş yerinizde karşınızdaki suçlu, otobüste arkada oturan adam suçlu, herkes suçlu. Görmezden gelmişseniz, onu içinizden çıkartmamışsanız, affetmemişseniz, onun varlığını yok saymışsanız, İllaki ve illaki travmalar bir şekilde bir tedavi yöntemiyle kendi e, uygulayacağınız onlardan kurtulma, affetme meditasyonlarıyla e, bir şekilde yolunu bulup çıkartmanız gerekiyor. Sarılmalar. Travmaya sarılmak. Travmaya sarılma olur mu? Olmaz değil mi? Bu kadar kötü bir şey. Taciz yaşıyorsunuz, tecavüz yaşıyorsunuz ve ona sarılıyorsunuz. İnsanlar böyle şeyler yaparlar mı? Evet. Ee, amiyane bir tabir kullanarak psikoloji manyak bir şeydir. İnsanların ne yapacağını bilemezsiniz. Çok da çirkin örnekler var ama e, aklıma gelen şu an vermek istemiyorum. Boş verin gitsin. <laughs> Enerjik bir video yapalım biz. E, travmaya sarılmak nasıl olur? Travmaya sarılmak onun inadına, onun hırsına, daha çok okumak, kariyer yapmak, zengin olmak adına yapılır.
Neden bu tehlikeli diyorum? Çünkü travmalarınız e, beyninize ya da bağırsaklarınıza, kalbinize de saldırır. Kalbinize de saldırır. Beyninize ya da bağırsaklarınıza saldırıyor. E, danışanlarımda bunun örneklerini gördüm. Bir tanesi M S hastası olmuştu. E, bir tanesi kanamalı bir, ne diyorlar ona? Kolit. Evet. Ülseratif kolit hastası olmuştu. E, tehlikeli ve riskli hastalar. Kilo alırsınız, yeme düzeniniz, uyku düzeniniz bozulur. Ama siz unutmuşsunuzdur, üstünü kapatmışsınızdır. Size göre öyledir ama aslen siz ona sarılmışsınızdır. Hayatınızın merkezine onu koymuşsunuzdur. O, e, bu travmayı yapan kişiye, e, özellikle böyle kötü durumda kaldığınız bir travma yaşadığınız kişiye e, öfke duyarsınız, nefret duyarsınız. Ölse bile, ölse bile o sizin hayatınızın merkezindedir. Kayıplar, kayıp olanlar daha farklılar. Ona hırsla, ona inatla devam etmez insanlar, kariyer yapmaz. Orada da e, özellikle kemik hastalıkları başta olmak üzere kemiklere vurur. O travmaya sarılmak, onu içinden çıkartmamak, o, o onunla ilgili aşırı duygusallık göstermek. Ama ben bugün travmaya e, kötü taciz, tecavüz, işte e, öldürmek, esir etmekle alakalı daha böyle kötücül, e, özgürlüğünüzden ve hürriyetinizden yoksun bırakıldığınız, e, insanlara rencide edilmekten korktuğunuz, korkutulduğunuz, e, kötü anlamdaki travmalardan bahsediyorum. Onlardan bahsetmek istiyorum. Travmalarınıza sarılmayın. Travmalarınıza sarılmak yanlıştır. Peki ben enerji olarak bu tarz kişilerde e, bu travmaları nasıl görüyorum? E, his yüklemesi kısmında, beynin alt kısmında e, his kutucukları var ya da kendi zihnimde oluşturduğum imgelem böyle. Orada e, temizlik yapmak istediğim zaman bu travmaları kişiler bana söylemiyorlar ama ben orada e, ya da midelerin içerisinde e, bu travmaların midelerin içerisinde görüntülerini görüyorum. E, bu şekilde ortaya çıkıyorlar. E, kişiler aslında onu hayatlarından çıkarttıklarını artık hiç düşünmedikleri zaman yok olduğunu falan zannediyorlar. Öyle değil. Aslında hayatlarının merkezine alıyorlar.
E, mide derken e, hani mideden bahsetmemiştik travmayla bahsederken, mideler sadece o görüntüleri tutarlar. Mide bütün stresten etkilenen ilk çarpılan kalple beraber ilk organdır. Zaten kalp hastalıklarının ilk ana şeyi e, başlangıç noktası kalp kırıklıklarından başlar. Kalp kırıldıkça, kırıldıkça, tedavi edilmedikçe, kırıldıkça, tedavi edilmedikçe, kırıldıkça daha sonra kalp hastalıkları, kalp yetmezlikleri veya işte kararmış bir kalp, kötü konuşmalar, ağızdan çıkanı duymamalar gibi şeylere neden olur mu? Kalp evet olur. Gelelim beyindeki his yüklemesi bölümüne. His yüklemesi bölümünde bu travmaları işte uzunlu, kısalı, böyle çürümüş, kokmuş, küflenmiş bir ekmek, bir patates, travmanın şekline, oluşuna, kişideki kabullüğüne göre onun orada çürümüş ve kokmuşluk şekli var. Ee, mesela e, bir tanesi ki e, sarılınmış, ona e, hayatın merkezine konulmuş ki kişi hiç bunun farkında değil. E, attığını gittiğini zannediyor, kendisini unutturduğunu zannediyor. Tabii seanslar sırasında bu ortaya çıkıyor. E, ki bakın bu kötü bir şey değildir. Eğer ortaya gün gelmiş, yirmi sene geçmiş, otuz sene geçmiş, beş sene geçmiş, tekrar ortama ve gündeme gelmişse, gelmişse başaklar zamanı gelince olgunlaşır dediğimiz gibi artık onun oradan çıkarılması gerektiği zamanı gelmiştir. Çünkü enerji yüklemeniz vardır. Ee, ve bedeninizdeki enerji, zihninizdeki enerji artık onun oradan çıkması gerektiğine karar vermiştir. Bırakmayan sadece sizsiniz. Zihniniz çıkartmak istiyor, siz tutmak istiyorsunuz. Biz bir önceki videoda dediğim gibi kendimizi tanımıyoruz. Bu e, yıllar ilerledikçe o orada köklenir. Beyninizden aşağıya bedeninizi geçerek iner. Ve bedeninizdeki organlara hasta eder. Çünkü çürümüş, çünkü kokmuş, çünkü pis. Ve kalçanızdan çıkıp yere girer. Yıllar uzadıkça, o oradan çıkarılmadıkça bu uzar. Yere girer ve o bahsini ettiğim ucundan da olsa bahsini ettiğim kişi de yerin beş metre kadar altına girmişti. Peki bu ne?
Tabii görünmüyor. Radyo dalgalarını görmediğiniz gibi sizi yerinize çakan, bağlayan, hiçbir yere gidemediğiniz, artık ondan öteye kariyer yapamadığınız, yeni şeyler düşünemediğiniz, hayatınıza yenilikler getiremediğiniz şekle getirir. Oraya sizi çakar. Yer değiştirirsiniz ama zihnen artık faaliyetlerinizi geriletir. Bedeni yere çakmak, zihni geriletmek anlamındadır. Bu yüzden travmalar mümkünse yaşandıkları zaman ağlayın, sızlayın, zırlayın, kendinizi çarpın, psikiyatriste gidin, psikoloğa gidin, bioenerji uzmanına gidin, olayı yazın, yazın, okuyun, yırtın, bir nehir, bir dere, oraya atın, bunu defalarca yapın ama bahsedip içinize saklamayın. Pardon, bahsetmeyip içinize saklamayın. Size saklamayın. Bu sizin içeris- içerisinizde, içerinizde çürür, kokar, leş olur. Leş olur. E, aynen ki e, kullanmadığınız, aylarca, yıllarca kullanmadığınız bir patates çürür, bir soğan çürür, bir yumurta çürür. Aynı şekilde çürür ve kokar ve sizi hasta eder. Bu yüzden size önereceğim, çocuğunuzda yaşanmıştır, gidiyorsunuzdur, psikologlara yutturuyorsunuzdur, ilaçları yapıyorsunuzdur, yapıyorsunuzdur, yapıyorsunuz. Bakın aklı başına erdiğinde Ee, yine bir psikolog önerisiyle, yine bir psikolog tavsiyesiyle mutlaka bilinçli birisinin gözetimindeki çocuklarda çok yaşanıyor bu maalesef, üzgünüm, çocuklarımız korunaklı değil, yeterince koruyamıyoruz. Korumaya kalktığımız zaman çocuklarımızı usandırıyoruz. Sürekli onları göreceğiz ama onlar bizi görmeyecek. Usul bu olmalı. Ee, çocuklarda böyle bir psikolog, bir psikiyatrist yardımı mutlaka almalıyız. Eğer e, bu videoyu seyretmişsek, artık büyümüşsek, aklımız başımıza gelmiş ise bunun en kolay yolu bir akan suya sürekli, sürekli, sürekli söylemek, anlatmaktır. Çünkü bunu herkesin bilmesini istemiyoruz. Bu bizim özelimiz, değil mi? Ee, bir diğeri, en etkilisi yazmak. Olayı en ince ayrıntısına kadar yazın. Okuyun sesli. Herkesin duyabileceği gibi değil. Bir mektup okur gibi. Belki azıcık bir sesle. Oradan geldim buraya gittim falan falan. Ama okunacak. Okuyun. Ee, yüksek bir yerden, iyice yırtın ama küçük küçük. Yüksek bir yerden Ee, eğer akan bir suya gidebiliyorsanız bunu yapın. O çok daha etkili çünkü. O vuran rüzgar, doğanın enerjisi, konuşan ağaçlar, otlar, çiçekler, kuşlar. Bakın kuşlar meleklerdir. Kuşlar size yardım eder. Doğa size yardım eder. Kalbinizden onu çıkarıp atmayı dileyin. Ve orada o götürdüğünüz mektubu çok küçük parçalara, orada tekrar bir kere okuyup artık bu yok, artık bunu bitiriyorum, artık affediyorum ve hayatımdan çıkarıyorum diyeceksiniz ve küçük parçalara yırtıp iyice sonra böyle atacaksınız. Böyle değil. Böyle atacaksınız o suya. Dağılıp gidecek, kaybolup gidecek, yok olup gidecek. Yapamıyorsunuz, imkanınız yok, ailenizden çekiniyorsunuz. O halde evinizde yazacaksınız. Kimsenin olmadığı bir zamanda yazacaksınız. Bunu okuyacaksınız. Yırtıp iyice tuvalete atıp sifonu çekeceksiniz. Üzerinden bir kova su dökün, <laughs> tuvalete tıkamayın. Bunu içiniz soğuyana kadar yapın. Ama dediğim gibi en etkilisi yüksek bir yerden akan bir nehre atmaktır. Dilerim şifa olur. Dilerim travmalarınızdan kurtulursunuz. Dilerim hiç olmamıştır inşallah. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, şifada kalın.